Burada mı kapışıyor bunlar ya?
Tamam basmasaydık arenaya giderdik.
Yo gene gideriz.
Bu arenayı kesiyorlar lan.
Olmaz ki. En sola bak lan, sola bak. Da en sol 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 sol. Blink şu birliğin üzerine hazır.
Ben ne dedim? Arenayı mı kesiyorlar dedim.
Hazır hazır klan arkana.
Atla vur. Bil- Atla atla vur. Zeden vur geçsene. Peri tepesine doğru koş, çık çık vur vur çık kanka ya. Çık çık. Temizle temizle git. Bak tam çık tepe çık. Topluyor mu?
Oğlum.
Topluyor topluyor aynen yürü. İlk çekti pres maliste. Bangıt kes. Devam et Zeden vur vur çıksana. Kes Katalina'yı da kes. Tepen tam bizimkilermiş. Arkanı dönsene kes şunu, birliği de kes ya.
Bir de Felo'yu almamız yok mu?
Yarayı patlatmışlar Felo'yu ya. Bahçe ya bizimkilermiş, tamam dur ellemiyorum onlara.
Hayır lan sağ lan sağ Bifrost bak Şükrü.
Tamam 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 yürü.
Morfing'in geldi Z'ye. Şimdi lan öldü.
Lan yam yam uzun kafaya bak.
Yürü bende kal bende kal. Gel gel benle gel benle gel. Des hazır at desin ileri ek hazır. Uzatsana bize kalsın burası. Z oynasana belesidir büyük ihtimal. Patlamıyorlar değil mi?
Onun hemen solu Meleniyat. Gold Ship var bak.
Dön.
Arkası dönük beyler.
Dön sola dön. Süper. Yaklaş vur. Yarın öldü lan zaten. Çok kalabalığız ki ya. Bana arkanı dön arkanı dön des hazır. At desini Z'de oynasana sana koş. Temizle kureni Aslı da vursana Z'den.
Pull Gray Malisi.
Kes.
Stafflıyor Şükrü.
İyiliği de kes Munis'te.
Lan kırdı mı? Aldım.
Gittim ya.
Erdem diyor ki Felo'yu keselim, para lazım.
Niyet kafama gelir. Gördün mü?
Dön dön dön.
Oğlum match.
Gürkan'a Gürkan'a des. At Gürkan'ın kafasına oynat oynat Gürkan.
Tek tük adam var ama.
Sıkıntı yok kes ya kestiğini.
Premium bitti, premium lazım diyor Erdem.
Hı.
Fakir piç.
Bili bile süper.
Önümüz var.
Burayı kesme en sağdaki quest press. En not bile tek onu.
Malisi Enlight.
Aynı anda. Eko hazır. Vur kafasına. Şöyle bir aldık ya amına koyayım. Birliği kessene lapı.
Hazır. At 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 at.
Şükrü'ye
Nerede de pes var ya.
Yakala.
Şükrü'ye atla Şükrü'ye atla Şükrü'ye atla Billy Malisi Billy Malisi Enlight Enlight.
Al şükür. Good ship D B L. Good ship'e dön sana tamam Good ship'e dön şimdi.
Tamam.
Seri dön.
Yürümedi.
Birliği de kes. En soldaki Johnson Johnson Malis Johnson dön hemen.
Cruz birliği evet.
Onu al.
Geri. Furi vuruyor bak.
Kim vuruyor oğlum?
Masası ölürdü lan.
Arkan kanka.
Dön arkana arkana dön arkana dön. Bahçeden mi vurdular ya?
Parlıyor bilesleri aynen. Bahçenin içindeler. Topluyor. Bilesler ama Z oyna.
Z'den vura vura geçsene şunlara. En sola çevir kafanı. Des hazır. At deseni. Vur, vurma vurma. İlerle ilerle vurma vurma. İleri koş.
Vuramayız, körüz.
Bilenin üzerine koş. Tam açıldığın gibi. Eko hazır.
seksen attım buraya Duratla.
Vur kafana.
Duratla. Onu attım.
Kafana vur vur kafana vur.
Atmadım.
Tamam oyna kafana. Falan koru kesme gel. En sol.
Eko en sağ en sağ.
Bahçe bahçe ben ya. Bak Şükrü'nün kafası bak. Şükrü'ye Şükrü'ye des hazır.
Neyse siktir et.
Bana des hazır.
Sak duruyorsun, sak duruyorsun.
At deseni vur kafama Eko.
seksenliyim zaten.
Göz kes kapıma. Kanka buraya buraya.
Oğlum bizimkilermiş lan.
Ha, dur dur <laughs> şey oldu.
Tamam sen sonra geri döndün ya.
Karışıklık oldu.
<laughs> Gel buraya gel buraya gel.
Ne yaptınız oğlum? Asasları vurdurmadı mı?
Hayır. Hayır Şükrü bu tarafa geliyordu ya. Mageler de bu, buraya düştü zaten. Ondan Şükrü dedim sana.
Önüm, önümüz önümüz mageler.
Önüm.
Eko hazır. Vur sana.
Onu attım, devam et, onu attım.
Kür al Hakan.
Aman sabana be.
Tamam devam et devam et devam et.
Bile.
Kanka bizim girişe baksana bir bizim giriş.
Kes Malis kes şurayı kes kes.
Hala eksilmedi adam, hala bak.
Şükrü ileri bilin Şükrü Şükrü önüne. Bak Vortex'lere hazır.
E, e, yo yo iptal. Ben görmedim.
Tamam bana
Uzak uzak uzak.
Görmedim.
des bana des at desini. Eko hazır. Vur.
Görmediler, vurun lan.
O ne dön sola kafanı sola çevir sola çevir. Yüzünü bol girişine çevir.
Adam bitmiyor oğlum ya.
Adam on beş k rank yaptı amına koyayım.
Ağlama lan.
Bana bende kal bende kal.
Hı.
Des hazır.
Millet meleğiyle beş K yapamıyor Gökhan.
Lan. Gel gel gel. Hazır hazır hazır.
Oha.
O götünü keseceğim. O kör attın ya bana. Bekle açıldığım gibi.
Ben tuttum birini koşuyorum.
Bende kal bende kal bende kal hazır. Atla vur kafama.
Attım da sablı vuracaklar.
Tamam vur yıkılacaklar. Vur sen vur yıkılacaklar.
Kür attım.
Z oyna kafana.
Angel'a geldiler.
İleri koş ileri koş. Tepe çık tepe çık tepe çık tepe çık tepe koş tepe koş. Vur.
Bir daha fırlayacağım. Devam edin siz.
Hazır ha.
Şimdi.
At desin ileri doğru tur uzattım.
Kür attım.
Uzatsan ekonu uzat ekonu. Allah'ını sikim çok uzağa gittiler. Zeden vur lan. Tamam iyi. üç beş kessiniz gene. Bak en sağa topladı. Blink hazır.
Bol geçiyor topladı onların bol geçiyor.
Tam ne siktir dön dön içeri dönelim. Green Cat'in kafası bunlar culluk mu gider gerçi ya.
Bifrost lan.
Evet yok anlamı.
Kes o Green Cat'in kafasına koysana. Klan başkanı doğru koş. İleri ileri Şükrü Blink hazır.
Evet.
Atla vur sağlı sağlı vursana.
Beni çeksen Şükrü oraya. Ya da
Aldım.
Ananı sikeyim geri attım.
Ya
kür attım.
Yanlış yere mi attım lan ben?
yok doğru yere attın da ben şey yap adama takıldım amına koyayım.
Atmadım, devam edin.
Adama mı görmedim. Zeden vursana. Gökhan amına koyayım sen de bana atlıyorsun. Gel.
Evet yanlış attım.
Dön bana bana dön.
Lan biz de her şeyi şeffaf söyleriz.
<laughs> Ulan zaten bana atladın amına koyayım.
Asasa vursan içindeki marka.
Şeffaf olmasına gerek yok. Ben de gel gel yolluk gider bak. Bekle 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 ben bunların önüne çıkarım ayıkmazlar. Hazır. Atla vur sağına uzat Eko. Kit yedim kit
Süper attı ve on K
Biles.
yedim kit yedim.
attım. Devam et.
Zone zone zone. Zeden erisene.
Bu Mage'ye bak Bless'i amına.
En sağda Quest Preston. Valentina tek yer bu. E, Peci Pres ona dön biraz.
Şükrü arka bizim giriş, gördün mü kanka?
Adam eline...
Bak geliyorlar, çite gidiyorlar bak
Dön dön dön. Ha,
Şu an blink yok, blink yok.
Şükrü.
Tek attım demin.
tamam bana koş bana des hazır.
Koşarsın oraya.
At desine vur sağına Eko.
Lan adamların no'su yok, vur şunlara.
Devamı da var bak aynen.
Zeden öne. Tamam bilese vur.
Fulledim burayı.
Oğlum arkaya baksana Green Cat'in oraya.
Dön.
Şimdi blink döndü.
Dön geri geri dön.
Gördün mü?
Tamam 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 tamam.
Öldüler amına.
Sıkıntı yok gel. Pelon'un canı yüzde kırk. İleri koş ileri koş bak bak bak. Yakın seksen kür at çabuk seksen kür at seri.
Yok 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 yok.
Nereye attın lan? Des hazır.
Lan yok.
At desini vur soluma Eko.
Nereye atacağım?
Vur soluma en soluma vur.
Onu attım. Uf, çok yoğun kattım be.
Zeden oyna Zeden oyna.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Arkana dön arkana dön.
Ben çok iyiyim.
Ark Ha.
Orgazm oldu ama.
En iyi prest ben oynuyorum.
En solda. Abi B R kesin dur dur dur.
Şükrü'yü sikiyorlar.
Geldim geldim geldim.
Sen arkana dön arkana dön arkana dön. Oğlum bu monu'yu niye alamıyoruz? Vursana bunu hızlı vur bir tane.
Amına koydum orada mele eko bastırdık. Kör müsünüz? Tor yediniz.
Bekle bekle adam bakıyorum. Des bende kalsan des bende des hazır. At desini bahçeye koş. At desini bahçeye bahçeye Eko hazır.
Tekmeni attım Niko, koş koş koş.
Vur önüne sollu. on K.
Bir daha fulledim.
Siktir tabii koş.
Aldım onu.
Bizim bunlar. Bir arkası.
Fulledim.
Arkası arkasını uzat. Kalanlar arkasını uzat.
Kaç sene Niko. Onun solu vurdu ve öldünüz, on kalmazsan.
Gördün mü? Bir oraya bir oraya.
on K aldım. Çık geri çık aldım.
Neyse çıktık.
Oraya da girdim amına koyayım. Oraya da girmedim.
Forget tek aldım. Tamam diyor bana dön bana dön. Desin önce söyle bana. Seri gel. Döndüm mü? Çabuk söyle lan hadi. Des hazır. At desin vur solum Eko.
Dağıldı.
Çok öndesin ha.
Vur lan vur, Z oyna Z oyna. Bırak tam Z vur bunlara, Z vur. Bunlar birisi hepsi. Kanka bak tek isim yapma ölmüyor yoksa. Soldakini kes, free kes.
Mele geldi. Bifrost monum monument geldi.
Yam yam Furkanlar kesin Felo'ya vuruyor şu anda.
Şunu birliği kes, birliği kes.
N P kasamıyorlar.
Oku atarsın bana.
Aşkımı kes. Parti başkanı koş. En Lloyd doğru. Ee, Solma gel, solma gel topla gördün. Birliğin Eko hazır. Vur. Solu solu koş, solu solu koş, solu solu koş.
İyi.
Morting Amalis.
Messi Morty. Hadi.
En son.
Adamın canı.
Skill miydi?
Kes kes kes.
Skill miydi?
Kırdı lan biri galiba.
Skill mi?
Hadi.
Yok skill miydi?
Yok sigara. Gel lan eşek seni eşek.
İçindeki asas utility.
Var var var. Bu da
Vur vur vur.
Bu da eşeğin partisindeki eşek.
ikinci eşek de bu.
Buff atsana fakollar aksı.
Gel gel lan. Anne yürü yürü yürü.
Nasıl klavye kullanıyorum?
Oğlum felo patlıyor ha bum bum.
<laughs> Gel gel gel. Des hazır.
Yok yok oğlum biraz daha ölmesin.
Dur lan belki bize düşer.
Kankacığım bekle, des hazır. At vurma buraya.
Onu attım. Devam et burayı.
Des hazır. At desini bahçedeki partiye koş doğru. Z'den vura vura koş. Dön ar
Adam geri geri D P yapıyor.
Yedim geliyorum.
On kaldım.
Alacağım ben Şükrü, sen oyna.
En sağdaki pres.
Aldın mı?
Turn up. Vurma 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 vurma.
Kader olaraktan gitti kanka bizim para.
Adam anlık öldü adam çünkü D B tor oturdu ya.
Nekine vur lan sağındaki ayıpa. Ay ne yapalım bilmiyorum.
Bana gel bana gel. Beni tıkla beni tıkla gel. Çabuk gel. Des hazır. Bekle bekle hazır hazır. At desini ileri Eko hazır. Vur sağına bak.
Onu aldım buraya.
En sağına vur.
on K yok oraya, on K al.
Gördün on kaldım. Z oyna kafana Z oyna.
Kesti kanka bunlar.
Nihat buffer'ın üstü arka. R yaptım bir tane magiye gel.
E. Dön. Kafan kafan Z oyna.
Geri atla bana.
Körler körler.
Eko hazır.
Atla lan bana.
Açıldı vur kafana Eko.
Oğlum nova attırmadım iki magiye. Hadi vurun şuraya. on K attım.
Z oyna Z oyna. Boz görüyor musun?
Can potu bitti çarın amına koyayım ya.
Oz? Bak solun solun arkanı dön arkanı dön asasları açayım. Dön arkanı.
on K on K on K on K on K.
Aldım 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 ölmeyeceksin. Ananı sikim niye sıkışmıyor ya bu?
Bana koş sol. Çabuk koş sol. Koş sol. Koş sol.
Ya.
Niyet aldım önce.
Elim.
Bir des attım var
Hadi farkı kapattık, alıyoruz rank.
Onu aldım bir tur.
ya anasını sikeyim.
Aldım Loret'i.
Ula can potum
Buradayız.
Aldım.
yok.
Buradayız.
A S D'de.
Çulukları kessene içindeki.
Des bende kal. Des bende kal. Des hazır. At desi de oynama. Birliği kes bak. Birliği kes. Birliği kes. En sonunda quest press. Dön solda kafanı çevir. Tek gidecek. Valentina. Tuttun onu bak. Tuttun. Kaçırma onu.
Onu alacağım. Aldım.
Elini düşür. Aldım bir daha. Oğlum ne, oğlum ne vurdular lan?
Sol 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 vuruyor ya.
Z oynasana. Diğer parti vurmuş amına koyayım.
Aynen.
Kendi on K attım. Kaç kişi burada orada?
Dön arkanı dön arkanı dön. Desat desat koş bak. Ön desat önüne koş. Koş koş. Gördün. İleri bir Eko hazır.
Oğlum var, rivalim var orada.
Koş. Dön sağdaki dön sağına hemen Jotin.
Niko.
Bak. Tamam o Gucci. Gucci'ye dön. Desman'a. Çünkü bir linkin var mı? Magelere.
Çok gerideyim. Çok gerideyim kanka.
Tamam.
Uzak
Ben
Sabi Cennet
oynuyorum.
gittim ben
Elini oynat. El,
gördüm.
gittim.
koş Gürkan. Gürkan Hades hazır.
Bize kür lazım.
Atla vur Gürkan Eko.
Hayır ya,
Düşer düşer düşer
Tekini
atma şunu ya.
düşer. En sağdan Jarak.
aldım Gürkan.
Evet evet evet.
Gürkan tek isim.
evet.
Gürkan tek isim. Seri seri. En son.
Rich Rich kör.
Rich tuttum kör.
Oğlum bu kör niye bu kadar doluyor, hızlı doluyor ya? On kaldım mı?
Geçişe çekiyor bu arada.
Kafa olmaya var mı?
Dön arkana. Dön dön dön. Şükrü bir linkin var mı? Bak gördün mü onu
Morty'yi gördün mü? Bak
Var var.
onu Şükrü.
parlıyor.
Şu an. Şu an var.
Koş koş koş. Bir koş.
Gördün mü? Sağında bak, sağında parlıyor
En
Kanka bir gel
bak.
sağda.
gel. Dön dön Şükrü en sağa bak. Gördün küçülmüş.
Oğlum girdim içine bak, girdim.
Tam da Billa hazır. Atla bir link tekesin.
Biz atamadım şerefsizi.
Vur vur.
Ah
Tamam be.
Amına koyayım nasıl down
be.
Town attı.
attı.
Gel gel gel. Tamam gel sıkı gel. Asas vur vur vur.
Açtım onu, açtım onu.
Allah vur.
Ne oldu oğlum adama?
Adam Allah tarafından kurtuldu.
Galebiye vur.
En sağda Paul Gray.
Vur limon kafayı. Limon kafayı kes. Ben de kal. Limon kafayı kes. Gel gel gel.
Fikrim yedi.
Güzel.
Çıkmıyor adam bu şunu.
En solda bak Enloid'u da kes. Debeli vur.
seksen atarım Nihat buraya.
En atma vur. Enloid'u kes. En sonunda Gucci arkanda süper. Kürden sonra vur.
İşte vur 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 tek yedi bu.
Vur vur. Sahne Eko hazır. Vurma. Z oyna kafana bir isim ver Gürkan.
Scarlet. Scarlet.
Bir attım buraya.
Cruz, Cruz, Cruz.
Bekle ben.
Arkanızda kaldım onu.
Tam isim ver, isim ver, sen isim ver, isim ver.
Yanının altını temizledim ya. Evet bayağı mele var.
Des hazır. At
Diyorum.
Evet.
desini vur sol Meko. At desini bahçeye vur. Bahçeye, bahçeye,
Kit
Fulledim burayı.
bahçeye.
yedim ben.
Kit.
On kaldım, on kaldım.
Çok vurdular Niko.
Oğlum bak şimdi orada orada bak orada kala,
Direkt Hakan'ı alacağım. Aldım Hakan'ı.
Çok vurdular.
kaldınız öldünüz ki.
Orada
Kit dedik kanka.
Kit yedim kit.
Ha tamam tamam savaşım atmadım.
Hayret ben yemedim süper
bir
Des bana, des
amına.
fullesene.
bana, des bana, des bana hazır.
Neyse ben fullledim.
At desin vur sol Meko.
Ölürüz ya vurdurmazsa orada.
Oyna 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 kes. Birliği kes, birliği kes.
Kanka bu çocuklar çok seri biles basıyor bak. Ölüyorlar kalkıyorlar biles basıyorlar.
Gördün mü? Ben dedim ki tek yerde. Oğlum kessene P C presi içinde.
Bahçe,
Yapma bunu be. Rivalim de o ya.
bahçeye topladım.
Topladı, arkaya topladı Niko.
Bahçeye topladı.
Tamam dön oraya dön. Ön ön ön. Lan bizimkilermiş pardon. Pardon.
Birli birli birli.
Temizle zaten
Oğlum
To Nihat kafan topluyor.
dön. Koş Eko hazır. Vur sağ dibine oraya. Vur uzat Eko'nu.
Reis Mono Event yapmış galiba ha.
Vur vur vur. Birliği kes, birliği kes, birliği kes, birliği kes.
Birliğe vura vura gitsene kanka.
En...
Ölmüyor ki abi.
Onlar ölmüyor amına.
Bunlar nasıl magi abi?
Ben anlamıyorum zaten.
Bunlar
Niye ölmüyor ki bu çocuklar?
Kalye takıyorlar ya.
On kaldım ben bir türlü <laughs> bu zaten.
Ha.
Koş koş ileri koş ileri. Lorex'e des at. Eko hazır. Vur sağına.
Allah rivalim var onu kesmeyin.
Kanka bir tane kes. Allah aşkına birini kes lan. Şunu kes. Şunu kes. Tam şunu kes.
Şükrü en soldan geldi gördün mü?
<laughs> Ölmüyor.
En solundan geldi Şükrü.
Gördüm.
Ay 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 bak bak. Binik binik vortexler evet evet hazır.
Şükrü Nihat.
Atla vur.
Nova'ya duracaklar.
Atla vur atla vur sen yetişecek mi?
Nova'ya duracaklar vur oraya. Tam pres Josi Josi Malisi.
E, S S bir S S bir S S bir S S vur. Kes kes. Bana gel bana gel bana gel bana gel bana gel. Çabuk bak desin döndüğü gibi. Des at koş. Bahçe koş önüne koş. Koş koş koş. İleri koş. Hazır. Vur. Tek yesin bak tek yesin. <laughs>
P.
biles var biles.
Oğlum adam bizi izliyor bizi.
Dön dön feci pres dön. Feci kes.
Kanka izlemesinin dışında bir de blessliler.
Kaç.
Bilesi yok oğlum.
<laughs> Feci pres. Malisi bile vur bile vur bile vur bile vur.
Valentina Valentina.
Des hazır at vur sol Neko. Çabuk vur çabuk.
Aldım.
Ona bak.
İnşallah ölmeyeceğiz.
Al, alamamışım.
Aha bilesleri bitti. Vur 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 vur.
Rivalimi aldım
Adamlardan on G B
Good good.
sandım alamadım.
sildik amına koyayım.
Dön arkadan arkadan. Good ship good ship de.
Oğlum kesmeyin şu falan kuru ya. Of.
Apa, elleme apoları belleme.
Meleğinin altında
Buraya seksen
Onka.
çok alt
açtım.
Daha
Durat
şey var bak sağ tarafı.
bekle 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 bekle.
atan Durat'la. Durat'la oyna.
Bekle. Kür al arka. seksen kür aldın mı?
Evet attım, Durat'layın şunu.
De oynasana bize oyna kafanı bir. Föle vurmayın lan bir.
Vur biliyor.
Nihat kafamı gördün mü?
Evet evet evet.
Kafamı tor atabiliyor musun kafama?
Şükrü.
Bana hazır.
Şükre şükre des hazır. Atlat vur torlu orası.
Nerede bilesi?
Meleğin altında çok mele şey, Felo'nun altında
İleri atsana.
Dön arkanı dön dön.
G C.
çok mele var bak onları kesmiş.
Bak şuradan başla. Birden başla. Birden başla. Tamam attıracağım bak. S S P süper. En en okey vur vur vur.
Solunuza beyler. Cavit bizle oynar mısın kanka?
Good ship good
Bayağı
Geldim kanka.
ship.
He?
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Kesmem gerek.
Vur.
Kanka sen çok solo oynuyorsun ha Cavit.
Dön sola dön. Dön good ship Malisi dön. Dön good ship'e dön dön. Kes.
Bak şu Gürkan'ın elinden tut onunla gez.
Gel bana bana bahçeye des hazır. At desini bahçeye koş temizle. Z'den temizle bak. Z'den temizle. Şey yapma. Z yap. Tek Z yap ya.
Aga bir K kaldı fark.
Dön bana, bana dön bir daha. Dön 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 dön. Des hazır. At desin Z'den oynasın. Onu belki tek at bir. Son iki Z'den vuruyorum kafana. Asistleri koş. Eri buna. Solak Johnson Malis'i. Yetiştim mi ona? Vur vur patlar. Arkandaki asas vur.
Sağındaki asas tek yer.
En sol bahçe. Şükrü Bahçe kanka.
Dön arkana.
Ölmedi.
Dön dön. Evet ön.
Gördün mü bak.
Gördüm blink var.
Önü önü çıktı. Hazır. Atla vur önü. İçinde içinde vur.
İş yesi vur vur iş yesi atmıyorum.
Hepsi tek yedi bu.
Geçti mi Gökhan?
E, Z'den oyna. Z erit Z erit Z erit.
Heralı Pres Malisi.
Geçmemişim.
Heralı Pres Malisi.
Z erit. Des bende kal sonra. Des bana gel gel.
Moruk arkada ego kesenleri gördün mü?
Felo altına gel. Felo altına gel. Felo altına gel. Des hazır.
Bot pas.
Bekle. Gel gel gel. Z'den vura vura gelsene be. Çok dağınıklar ya.
Nihat on kattım da çok arkada kaldım ben.
Öl, ölme lan. On kaldım bir tur. Des at ileri koşsana. N G bak. Manis S S takmış vur. S S takmış. X'ler oyna kafanı.
Dikkat.
Ensa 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 ensa.
Arkana arkana bahçe onu. Arkana.
Evet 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 evet. Bak.
Ek hazır. Vur. Vur vur. İçinde girdi de gider Z.
Adamlar ne yapacağını bilemedi.
Vur vur. <laughs> Harbiden bölündüler. Yani. Arkandan arkandan bak sana topla belli. Vur hemen seri kes.
Abi res olması lazım bu Felo'nun ya. Bir tane vuralım belki bize düşer Niko.
Nihat.
Vursanıza.
En sola topladılar.
<laughs>
Şükrü gördüm.
Felo'yu vur, Felo'yu
Vur vur.
Burada bir linkim var benim aynen bahçe.
vur, Felo'yu vur bir.
Bizim bahçeden geliyorlar.
Tamam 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 evet.
Sol yetmiş.
Kürden sonra. En sonunda Ferit tepesine.
Evet.
E, hazır atla vur Şükrü. Gittim. Vur vur kafan
Bunlar
Ona
kafan kafan kafana vur kafana vur kafana vur.
koşuyorlar da bize.
erken attım, erken attım.
Arkana çevir. Arkanı çevir biraz. Arkanı çevir. Z oyna.
Birliğe doğru.
Hakan kür sıkıştır. On kaldım. Abi teksim hep teksim.
Sollu sollu kanka. Sollu birliği bak gördünüz.
Oğlum buradan gel la bir dağılma la etrafa.
Gel gel gel.
Bana on kal on kal bir.
Felo düşüyor, Felo düşüyor.
Tamam. Dağılmadı des hazır.
Bence bizde o ya.
Bekle bekle.
Evet evet kesin bende.
Des at vur sol meko. On kal. Z oyna Z oyna.
Les bas.
Z oyna Z oyna Z oyna Z oyna kafana. Aysın ben kendi kürümü aldım bir tur.
Ben Felo'ya vuruyorum merak etmeyin bende.
Feci Priest'i kesin kanka adam.
Ona attım, ona attım.
Şükrü'ye tek aldım.
Peri yok mu bu çarda?
Peri'de
Kutuya bakın abi, kutuya kutuya kuzeymiş bak.
Aldım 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 Şükrü. Lak mı var lan? Lan Şükrü on kal gitmiyor.
Her yerdeler.
Kim aldı? Makine aldı.
Nihat bir onda attım.
Tamam tamam bana gel bana gel. Des hazır. At desini vur sol meko.
Attım. On, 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 on. Öleceğim ben.
on kalacağım.
Sen siktir et.
Alacağım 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 alacağım.
Ölürler ya vur. Seni.
Z oyna Z oyna. Hemen tek Z yap. Şükrü'nün tek kürünü aldım ben
M
Ben biraz geri
bir tur.
Mereriç evet.
çektim kanka koşar.
Tamam.
Billi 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 içine git. Aa ketmesmiş pardon.
Z oyna kafana. Tamam Z oyna artık daha. Z oyna. on kaldım bana sal. Oyna kafana. Eko bak. En sağına köt. İlk çekti jilet T B. Vur. Seri kes. En soluma git.
Bunlar yandan mı tutmuş?
Dön bunun bilin üzeri bilin üzeri. Koş koş koş.
O.
Küçük lan arkanızdan geçti lan.
Eko hazır. Vur. Vur. Abi ölsün lan şu mageler arkaya.
Şunu kesiyor.
Bille bak. Bak Bille'ye bak ölmüyor yine.
Arka dikkat, mon dikkat, mon geliyor.
Dön arkana sağlık azat. Maris'i vur. İlk gelen sol de bile bile kes.
Küfür etme. Beni çeksene kanka.
Hemen en sağ.
seksen açtım burayı. Oynasana.
Uzat
Almadı abi, gel gel
seksen açtım.
Tamam
uzat uzat uzat.
almadı.
Oyna.
Birli koş birli süper.
tamam geldim.
Vur kankacım.
Eko atma liste. Eko atma liste.
Hemen quest quest Maris'i kat. Quest Maris'i kat hemen seri vur. En solda Z oynasana. İleri koş ileri ileri ileri. Eko hazır.
Uy magelere bak.
Vur sollu. Sollu sollu vur vur koş vur vur koş. On kaldım ben bir tur bana sal.
Kanka artık şile vurmak serbest mi?
<laughs> Gel oğlum gel bir içini temizlesene kankacım. İçindeki adam kesmeden oraya koşuyorsun. Dön arkana. Mortigen tek yiyeceğim
Malisi
Mortingen içinde parti
süperle.
malisi malisi malisi.
aşkına. Vur vur vur.
Malisi.
Hakan.
Ne?
Kürat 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 onu.